Evet, bugün Akasya durağındaki Osman Ağa'nın evine gidiyoruz. Osman Ağa'nın evinin konumu Beykoz'da gösteriliyor ve böyle sağlı sollu ağaçlar olan güzel bir yolda otobüs yolculuğu yaptım. Ben bir saatte Denizli'den memleketime varıyorum. İstanbul'da bir yere varamıyor oluşum çok garip geldi bana açıkçası. Otobüse inince 10-15 dakika boyunca böyle yokuşlardan çıkıyorsunuz. Ama manzarası çok iyiymiş. Çok beğendim. Evet, Osman Ağa'nın evine geldik. Benim şansıma ev sahibi dışarıda oturuyormuş ve izin alırken biraz zorlandım açıkçası. Herkesin bu evi çekmesinden biraz bıkmış. Ve karşınızda Osman Ağa'nın evi. Buraya kadar gelmişken fotoğraf çekilmeden gitmek istemedim. Buradan sonra isterseniz Akasya Durağı'nın olduğu yere gidebilirim. Yorumlarda yazabilirsiniz.